Sevgili öğrencilerim, önceki videomda çekim eklerine giriş yaptım. Fiil çekim eklerini anlattım. İsim çekim ekleri dedim. E, çoğul ekini anlattım. Tamlayan ekini anlattım. Tamlanan ekini anlattım. Şimdi de arkadaşlar bu videomda da hal eklerini, eşitlik ekini, vasıta ekini ve ek fiil ekini anlatacağım. Hazır mısınız? Evet, hal ekleri. Bunun başka adı nedir? Durum ekleri değil mi? Hal. Arkadaşlar şapkalı oluyor. Bana zor geldiğinden dolayı şapkasız yazıyorum. Evet. Hal ekleri arkadaşlar. Hal eklerinin, önce onu söyleyeyim. Hal eklerinin cümlenin ögeleriyle çok yakın bir ilişkisi var. Lütfen dikkat edin. Hal eklerinin hemen şöyle vereyim de ondan sonra ayrıntıya gireceğim zaten. İ, E, D ve den. Evet, bu eklere ne deniyor? Hal eki deniyor. Sevgili arkadaşlarım, hal ekleriyle cümlenin ögeleri arasında yüzde doksanlık bir ilişkisi var. Hal eklerini anlatırken öğrendiğinizde aynı zamanda cümlenin ögelerinde yüzde yetmiş, yüzde seksen öğrenmiş olacaksınız. O zaman başlayalım arkadaşlar. Hal, durum eki. Tabii ismin hallerini de bilmek gerekiyor. İsmin kaç hali var? İsmin sevgili arkadaşlarım beş hali var. Evet. A. İsmin yalın hali. Arkadaşlarım lütfen dikkat edin. İsmin yalın hali ek almış, şey ek almamış hali değildir. Çekim eki almamış hali değildir. Yapım eki almamış hali değildir. Nedir peki kardeşim ismin yalın hali? İsmin hal eki almamış hali. İ, E, D, den bu ekleri almamışsa yalın haldedir. Yani yapım eki alabilir, başka birçok çekim eki alabilir. Hiç önemli değil. Yine yalın haldedir. Gülüşü çok hoştu. Gülüş, bakın yapım eki almış, bir de iyelik eki almış. Yalın haldedir. Hoştu. Ek fiil eki almış. Buna rağmen bunlar nedir? Yalın haldedir. Anlaşıldı mı? Hal eki almamış haline ismin yalın hali diyoruz. Peki ismin iyi haline gelelim. İsmin iyi hal ekine gelelim. Arkadaşlar Soru çözdüyseniz şunu görmüşsünüzdür. Sadece i hal eki diye sorulmuyor bu i hali. Nasıl soruluyor başka arkadaşlar? Bakın buna aynı zamanda bakın belirtme eki deniyor. Aynı zamanda gösterme eki deniyor diyorlar buna. Gösterme eki. Aynı zamanda yükleme eki. Anlaşıldı mı? İsmin i halinin başka adları nelerdir? Belirtme eki, gösterme eki, yükleme eki. Bütün bunlar i haline söylüyor, söyleniyor yani. Eklendiği sözcüğü belirtir. İsme bir şeyler yükler o varlığa. Peki görevi nedir kardeşim? Belirtme ekinin görevi nedir? Belirtme eki yani i hal eki sadece ve sadece arkadaşlar belirtili nesne yapar. Sadece ve sadece belirtili nesne yapar. Peki hangi sorulara cevap verir? Neyi, kimi, nereyi sorularına cevap verir arkadaşlar. Kapıyı yavaşça açtım. Açtım yüklem. Kim ben? Neyi açtım? Kapıyı. Zaten neyi, kimin, nereyi sorulara cevap belirtili nesnedir değil mi? Bilgisayarı tamire götürdü. Kim götürdü? O. Neyi götürdü? Bilgisayarı. Arkadaşlarım lütfen dikkat edin. Belirtili nesne yapar. Çalışmayı çok seviyorsun. Kim sen? Neyi seviyorsun? Çalışmayı. Evet. Belirtme eki. Çivrili pek bilmem. Nereyi bilmezsin? Çivrili. Belirtme eki ve belirtili nesnedir. Ali'yi birkaç kez aradım. Kimi aradın? Ali'yi. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Bir kaynaşma harfine ihtiyaç duyduğu zaman genellikle Y kaynaşma harfini kullanıyor. Doğru mu? Peki önceki bilginizi kullanın. S kaynaşma harfini hangi kullanıyordu? İyelik eki kullanıyordu değil mi? Y ne oluyor? Hal ekini kullan, hal eki, S iyelik eki kullanır. Lütfen dikkat edin buna. Evet. Uyarı. İyelik eki ile i hal ekini karıştırmamak gerekir. Duvarı sağlam yapmışlar. Kim yapmış? Onlar. Neyi yapmışlar? Duvarı. Bu arkadaşlar belirtme hal eki.
Duvarı sağlam yapılmış. Yapılmış yüklem. Evet. Duvarı. Duvar kime ait? Ona. Değil mi? Onun duvarı. İşte bu iyelik eki arkadaşlar. Lastikleri yenilemelisin. Kim? Sen. Bak önce özneyi buldum, farkındaysınız. Neyi yenilemelisin? Lastikleri yenilemelisin. Hal eki. Lastikleri yıpranmış. Kimin lastikleri yıpranmış? Onun lastikleri. Bu da nedir? İyelik eki arkadaşlarım. Evet. Buna da dikkat edin. Bir isme önce iyelik eki sonra hal eki gelir. Kafasını bu sözler karıştırdı. Kaç, kasten iyelik ekine dayanarak verdim örneği arkadaşlar. Kafası. Kimin kafası? Onun. İyelik eki arkadaşlar. Bu da nedir? Hal. Bu da iyelik. Fırının ekmeğini beğenmiş. Fırının ekmeği iyelik eki. Bu da nedir? Hal eki. Kitabın sayfaları iyelik. Bu da nedir? Hal eki. Evet. İsmin e hali. Arkadaşlar buna biz ne diyoruz? Biz buna, yani başka adı nedir? Yönelme eki diyoruz. Başka ne diyoruz? Yaklaşma eki diyoruz. Evet. Ve arkadaşlar bir sözcük e hal eki almışsa hangi görev üstlenir? Ya zarf tümleci olur ya dolaylı tümleç olur. Yani durum, zaman, miktar bildiriyorsa, hadi sebep burada olmaz, sebep bildiriyorsa zarf tümleci, kime, neye, nereye diye sorarsa dolaylı tümleç, tamam mı? Buna lütfen dikkat edin. Cümleye farklı anlamlar katar. Yurt dışına çalışmaya gitti. Amaç ne? Çalışmak, değil mi? Burada amaç. Bu ceketi iki yüz liraya almış. Miktar. Onunla baş başa kaldım. Arkadaşlar ikileme yapıyor. Yarın yarış başa baş gidiyor. Yine ikileme yapacağım. Anlamı değiştirmiş. İş için İzmir'e gidecek, yer bildiriyor. Ve dolaylı tümleç, değil mi? Dolaylı tümleç. Bu konuyu akşama konuşuruz. Ne zaman konuşuruz? Akşama zarf Tümleci. Arkadaşlar şunu ekstrem olur. Fazla mı ayrıntıya giriyorum? Ee, eğer hal ekine benzeyen bir ek daha var biliyor musunuz? O da zarf fiil eki. Zarf fiil eki fiile gelir ama değil mi arkadaşlar? Mesela düşe, kalka, bata, çıka, ağlaya, ağlaya. Bunlar nedir arkadaşlar? Yapım ekidir. Aynı zamanda zarf fiil ekidir. Bununla bu farklı. Lütfen dikkat edin, karıştırmayın, olur mu? İsmin D hali. Söyleyin bakalım, ismin D haline ne denir sevgili arkadaşlar? İsmin D haline bulunma, değil mi? Bulunma hali veya bulunma eki denir arkadaşlar. Genellikle yer ve zaman bildirir. Yani eklendiği sözcüğü ya zarf tümleci yapar ya dolaylı tümleç yapar. Sözcüğe farklı anlamlar katar. Buraya senin yaşında biri geldi. Arkadaşlar eşit, eşitlik. Beni ayakta karşıladı. Nasıl diye sordun. Durum bildirir ve aynı zamanda zarf tümlecidir. Bizim iznimiz Haziran'da başlıyor. Ne zaman başlıyor? Haziran'da zaman bildirir. Zarf tümleci yapar. Misafiriniz sizi lobide bekliyor. Nerede bekliyor? Lobide yer bildiriyor. Dolaylı tümleç yapıyor. Değil mi arkadaşlarım? Uyarı. Evet, güzel bir uyarı bu. Gözde ve sözde sözcüklerindeki D eki yapım ekidir. Neden yapım ekidir? Çünkü anlamını değiştirmiştir sözcüğün. Okulun gözde öğrencilerinden. Yapım eki. Arkadaşımız sözde bana yardım edecek. Güya anlamında anlamını değiştirmiş sevgili arkadaşlarım. Neymiş bunlar? Yapım ekidir. İsmin den haline gelelim. Den halinin başka adı ya da adları nedir? Arkadaşlar buna ayrılma eki denir. Aynı zamanda bakın Çıkma eki denir, ayrılma eki denir. Ve arkadaşlar ismin den haline dikkat edin. Çünkü sözcüğe geldiği zaman farklı anlam ilişkileri katabiliyor, böyle oluşturabiliyor. Dikkat edin. Genel olarak yer ve zaman bildirir. Eklendiği sözcüğü zarf tümleci ve dolaylı tümleç yapar. Sözcüğe farklı anlamlar katar. Ben o gün sıkıntıdan uyuyamadım. Sebep. <coughs> yirmi yaşına yeni basmış bu sanatçıyı şimdiden büyük sanatçılar arasında sayabiliriz. Zaman. Hayata yeniden tutundum ve bu mahalleden ayrıldım. Evet. Durum ve yer bildirir arkadaşlar. Yer. Evet. Zarf tümleci, dolaylı tümleç. He, arkadaşlar bakın. Anlatım bozukluklarında son zamanlarda sıkça karşımıza çıkıyor. Ve bu soru yıllar yıllar önce sınavda çıkmış. Mesela şöyle bak. Hava kirliliğinin nedeni yeşil alanların azlığındandır. Bu cümle düzgün bir cümle midir arkadaşlar? Hayır. Bu cümle düzgün bir cümle değildir. Neden? Çünkü den eki zaten sebep bildiriyor. Bir de burada neden var. İkisi aynı anlamda. Nasıl düzeltebiliriz peki? Hava kirliliğinin nedeni yeşil alanların azlığıdır. Veya hava kirliliği yeşil alanların azlığındandır olmalı. Tamam mı? Yani den ekiyle sebep ve sebeple eş anlam kelimeler aynı cümlede bulunmamalı. Evet arkadaşlar, farklı anlamlar katar. Değerlendirelim. Kardan adam, kömürden göz, havuçtan burun. Sizce nasıl bir ilişki kurmuş arkadaşlar? Ham madde değil mi? Adam kardan, göz kömürden, burun havuçtan yapılmış. Peki ateşten gömlek, camdan kalpte arkadaşlar aynı mıdır? Hayır. Burada ne var? Benzerlik ilişkisi vardır. Romanlarından birkaçını okudum. Arabalardan en pahalısını almak istiyor. Arkadaşlar, den ekinin yerine bir ek koysanız hangi eki koyarsınız? Tabii ki ın ekini koyarsınız. Yani Tamlayan eki olarak kullanılabiliyormuş, değil mi? Burada arkadaşlar tamlayan eki olarak kullanılabiliyormuş. Lütfen dikkat edin ve sınavda da karşımıza çıktı böyle bir soru. Evet. Den eki yapım eki olarak da kullanılır. Bunlar benim için sıradan şeyler anlamını değiştirmiş bakın. Bu ressam bizim uzaktan akrabamız anlamını değiştirmiş. Havadan sudan sebepler anlamını değiştirmiş. Birden karşıma çıktı anlamını değiştirmiştir. Evet sevgili arkadaşlarım, hal eklerini anlattım. Anladığınızı ümit ediyorum.